Herkese merhaba, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok beğeneceğiniz sarımsaklı ekmek tarifi hazırladım. Bu lezzeti kesinlikle denemenizi tavsiye ediyor. Sizleri çok fazla bekletmeden hemen yapımına geçiyorum. Hamur için yoğurma kabına 3,5 su bardağı un, 1 yemek kaşığı toz şekeri, 1 tatlı kaşığı tuz, 1 paket kuru maya ve 3 yemek kaşığı zeytinyağını aldım. 1,5 su bardağı ılık suyumu azar azar ilave ederek hamurumu yoğurmaya başladım. Yumuşak, ele yapışmayan bir hamur olacak arkadaşlar. Hamuru birkaç dakika iyice toparlayıp üzerini kapatarak 1 saat kadar mayalanmaya bırakalım. Sosu için yarım çay bardağı zeytinyağı, çeyrek bağ ince kıyılmış maydanoz, bir tane taze soğan ve 3 diş sarımsağı rendeleyelim. Bir çay kaşığı tuzu da ilave edip karıştırarak sosumuzu hazırlayalım. Hamurumuz mayalandı. Havasını alalım. Ve yağlı kağıdı çok hafif unlayarak hamurumuzu üzerine alalım. Ve tepsi boyutunda merdane yardımıyla açarak inceltelim. Hamurumuzun inceliği bu şekilde arkadaşlar. Videoda görüldüğü gibi hamurumuzu ince çizikler halinde çizelim ve üzerine hazırladığımız sarımsaklı sosu fırça yardımıyla her tarafına sürelim. Bir kase rendelenmiş kaşar peynirini üzerine dökerek fırın tepsisine alalım ve 190 derece önceden ısıtılmış fırında nar gibi kızarana kadar ekmeğimizi pişirelim. İster pizza deyin, ister sarımsaklı ekmek deyin arkadaşlar. İnanılmaz güzel oluyor. Gördüğünüz gibi pişti. Hemen şöyle fırından aldım. Sizlere yakından da göstermek istiyorum. İnanılmaz lezzetli, oldukça kolay bu tarifi. Umarım sizler de dener ve beğenirsiniz. Tarifimi beğendiyseniz sizlerden ricam beğenip yorum bırakmayı, sevdiklerinizle paylaşmayı ve kanalıma ücretsiz abone olmayı unutmayın. Bir tarifimin burada sonuna geldim. Bir sonraki yeni yeni tariflerde buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın, afiyetle kalın.